Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane figür göstereceğim arkadaşlar bugün size. Ama öncelikle size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, benim oyun videolarım vardı ve e, bunlar izleniyordu baya biraz. E, ben bunları silmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü hepsinde küfür vardı ve ben artık videolarda küfür etmek de istemiyorum. O yüzden o tüm oyun videolarımın hepsini sildim. Eee Sadece figür videolarım kaldı. Figür videolarında da küfür etmediğim için, benim sinirim bozulmadığı için onları silmedim. Ama artık küfür etmeyeceğim için oyunlar oynayacağım. Artık yeni oyun videoları yine gelecek. Stumble Guys'ı yine oyun yükleyeceğim, bakacak, bulacağım. Brawl Stars, FIFA Mobile hepsi gelecek. Ee, öncelikle figürümüzü size göstereyim. Adı biliyorsunuzdur zaten. Sünger Bob arkadaşlar. Böyle Sünger Bob'un figürlerinde çoğu zaman e, böyle farklı şeyler oluyor. Mesela bilmem, korsan olur, bilmem ne olur, polis olur, her şey oluyor. Burada da cowboy olmuş arkadaşlar. Tabi deniz altında olduğu için elinde buğday. E, şurasında da yıldız oluyorlar ya denizde. Şurada. Burada. Burada da kemeri var. Bu zaten elleri böyle oynuyor. Bu kemerini tutuyor böyle. Böyle de kafası var. Kafasını dönmüyor. Böyle bir figürümüz. Ay- ayakları da oynuyor. Şöyle. Ee, arkadaşlar e, bu videomuz biraz kısa oldu. Bir anlatım yapmış oldum. Ee, size videolarımın geleceğini anlatmış oldum. Ee, ve bir tane de figür gösterdim. Ve bu figürü arkadaşlar benim bir öğretmenim verdi bana. Benim böyle figür biriktirdiğimi biliyor. O da bana böyle hediye etmek istedi. Buradan ona selamlar. Tabi izlemeyecek galiba bu videoyu ama yine olsun. Ee, bu da böyle bir videoydu. Hem tam söyledim size ne olup ne bittiğini, hem de bir tane figür göstermiş oldum arkadaşlar. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.